Şimdi generation ve benim en çok sevdiğim işlemlerden bir tanesi. Yani ben bu generation'a çok takıntılı bir adamım. Çok da severek kullanıyorum çünkü. Yani işte ne bileyim, burada assetlerin elle yazılıyor olması, işte mesela modellerin bu şekilde mappinglerin böyle yapılması benim hiç sevdiğim hareketler değil. Şimdi bu noktada bizim bu proje, bu tarz proje kullandığımızda yapacağımız hareket şu. Biz model üretimlerimizi, assetlerimizi belli başlı paketleri kullanarak zaten constant seviyesinde olduğu için, yani bunlar zaten değişmeyen şeyler olduğu için ya da mapper'lar, işlemler zaten bildiğimiz map'lemeler olduğu için, parselamalar falan, bunları en üstten yapıyor olacağız ve projeyi bu şekilde aslında bağımlı veya basic anlamda veya diyelim ki daha global anlamda hiç dokunmayacağımız, yani maplemeye mesela bu model mapping'e hiç dokunmazsın bir daha gibi bunları yapıp projenin en o standart kısımlarını dışarıya çıkarmış olacağız. Yani daha bizim dokunmayacağımız yerler. Buradaki o içeriye geldiğimde advanced olarak size anlatacağım kısım, onu daha optimize nasıl yapacağınızı da konuşup anlatıyor olacağım. Ee, ardından arkadaşlar servis katmanı ve container yapısı.